Selam arkadaşlar, benim adım Enes. Bugün DAEMON TOOLS Lite nasıl indirilir, nasıl kurulur ve nasıl kullanılır onu göstereceğim. Öncelikle ben açıklama kısmına bir link bırakacağım. O linki tıklayınca bir sayfa gelecek. O sayfada hemen indire basacaksınız. Sayfa yenilenecek ve inmeye başlayacak. Şimdi indikten sonra ve bilgisayar Windows yedi için karşıdan yüklemelere, Windows on için de indirilenlere geliyorsunuz. Burada setup'ı geliyor. Setup'ı masa üstüne atalım. Ve kurmaya başlayalım. Çift tıklayalım. Çalıştıra basalım. Evet diyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi setup'ı geldi. İleriye basalım. Ücretsiz lisans ile devam et. Ete basalım. Mavi bir şekilde yazılı. Bunlar ücretli olduğu için ücretsiz lisans ile devam ediyorum ben. Burada ileriye basalım. Burada kurmak istediğiniz klasörü seçip yükleye basalım. Burada bekleyelim biraz. Evet. Hemen kuruluyor zaten, çok kısa bir çok kısa bir sürede. Gördüğünüz gibi. Bu arada ben de DAEMON TOOLS Lite'ı anlatayım. DAEMON TOOLS Lite bir torrentten, torrentten indirdiğiniz oyun veya dosyaları bu DAEMON TOOLS Lite'la şey yapıyoruz bunları. C D haline dönüştürüyor. DAEMON TOOLS Lite bunu C D haline dönüştürüyor. C D ile beraber şey yapıyorsunuz bunu. Setup'la çalıştırıyorsunuz. Yani setup'la oyunu kuruyorsunuz. Ben göstereceğim. Burada Age of Empires üç var. Ben torrentle indirdim Age of Empires üçü. Tabi her torrentle indirilen de böyle olmayabiliyor. Bazıları R A R şeklinde olabiliyor. Ama böyle olanlar için göstereceğim ben zaten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi DAEMON TOOLS Lite kuruldu. Burada gördüğünüz gibi DAEMON TOOLS Lite kuruldu. Şimdi açalım DAEMON TOOLS Lite'ı. Evet, gördüğünüz gibi açıldı. Kapatalım bunu. Evet arkadaşlar, burada torrent'te indirdiğimiz dosyamız burada. Bunu buraya sürüklüyoruz. Ya da burada olduğu klasörü seçip içine bunu tıklıyoruz ama bunu buraya sürüklemek daha kolay. Gördüğünüz gibi burada. Şimdi bunu seç, buna bir kere tıklayıp burada bağlaya basacağız. En soldan üçüncü bağlaya basacağız. Bir ses geliyor ve imajı bağlıyor.
Gördüğünüz gibi bağladı şu an ve setup nokta exe ile çalıştır diyor. Yani şu an oyunu kurabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Emeğe saygı olarak like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. İyi günler, sağlıcakla kalın.